Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve bugün ve bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta e, bu hesapta ve öbür hesaplarda kutu açılımı yapacağız. Güzel bir kutu açılımı olacak.
Ama arkadaşlar niye kadar diyor? İki, üç hesapta da bir şey biriktirmedik. Bir hesapta biriktirdik. Bakın burada ücretsiz var.
Evet, Brawl yeni yüzüncü günü diyor.
Evet. yirmi üç saat sonra gidecek. İlk, en son bunu açalım arkadaşlar.
O yüzden
Buradaki bütün hepsini açacağız.
oyunu da açacağız. Şimdi kaç tane megamız var? bir ve iki ve üç tane megamız var.
Üç yok. Hayır.
üç tane var. Bir de orada var.
En, en son mega kutuları açalım.
Bakalım. Tamam. Büyüklerden başlayalım. Tamam.
Arkadaşlar bu hesapta bir iki tane karakter var.
Ve Barley geldi.
Barley çıktı. De bonus çıktı.
Evet. Biraz çıktı. Bakalım. Bundan büyük ihtimalle gelmez. Bakalım bundan gelecek mi?
Ama arkadaşlar biz bana hesapta ne şey, aa doğru ya, onu şey yapmıştık. Tamam, yok bir şey. <laughs>
Açalım bakalım.
Ama bunun büyük bu kadar güç puanı kaldı derken o da şey oldu.
Aa, niye iki yazıyor hep ya? Büyük kutulardan hep iki yazıyor. üç yazmıyor. Aha üç yazıyor sonunda.
Onu açma.
Ne kadar açmıyorum. Savaş, evet, savaş kutusu. Son bir tane büyük kaldı galiba. Evet. Bir tane Barley'i çıkardık derken bir de kar.
Akar! En sevdiğim karakterlerden birisi.
Bir de karlı çıkardık. Güzel. Süper enderlerden birincisiymiş. Gençler bir dakika. Gençler bu hesabı yeni açmıştık biz zaten.
Hiç şey de açmadığımız için
Ne oluyor ya?
ne oluyor?
İnternet gitmedi. Allah Allah, ne oldu anlamadım. Neyse tekrar giriş yapalım.
Artık bir şey olmaz.
Tamam.
Şimdi üsttekine geçelim.
Hayır hayır alttakiler var ya.
Ama orada mega kutular var.
Tamam.
Hayır, onu da bir açalım. En son mega kutular dedik ya.
İyi tamam, bu yirmi beş tane kime verelim?
Kal.
Hayır, Shelly'e verelim.
Shelly.
Shelly'e verelim. Shelly alsın. Savaş kutusu bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmayacak büyük ihtimalle. Çıkmadı.
Jesse'yi alalım.
Jesse'yi alalım. üç.
Büyük kutudan bir şey çıkacak mı?
Az kaldı.
Hop, çıkmadı hiçbir şey. Ama jeton katlayıcı da iyidir.
Bence o üç şeyden birisinden bir şey çıkacak size.
üç meganın birisinden illa bir şey çıkacak diyor Ramazan. Bence de çıkmalı yani. Çıkmalı yani.
Maçlar yani.
Hadi bak. Tüh, bağlantı mı kesildi? Anlamadım bu neden oluyor.
Ama bizde bağlantı var ki.
Ramazan. Bilmiyorum neden oluyor. Ama açalım şimdi bir dakika. Şimdi haydi bismillah. Hadi bir karakter altı yazdım.
Altı yazdı. Ne geliyor? Jackie. Güzel.
Süper Ender güzel.
Jackie. Güzel.
İlk mega kutumuzdan bir tane karakter. Hadi ikincisinden gelmedi.
Yok.
beş yazdı. Büyük ihtimalle ücretsizden de bir şey yaz, bir şey gelmeyecek ama bakalım.
Bakın arkadaşlar yüz yetmişe Surge, iki yüz doksan dokuza hem Max hem de şey.
Johnny Max.
Max'in şey. Ya dört yazdı.
beş yazdı. beş beş. La bir, iki, üç, dört mü? dört niye yazdı ya?
Neyse iki yüz. Neyse en azından bin şeyimiz oldu. Evet.
dört karakter bu hesapta. Gençler e, şimdi bir dakika öbür hesaplara geçelim. Bir dakika. Evet gençler, şimdi bu hesaptayız. Şimdi kupa yolundan başlıyoruz. Ne zamandır biriktirdiğimiz, iki bin kupadan beri biriktirdiğimiz kupa yolu. Şimdi evet, elli elmas, elli altın. Hop, bu bir.
Burada arkadaşlar burada mega kutu da var.
Bir dakika, dört, beş. Bu beşinci. Aynen. Bu beşinci karakterimiz bugün. Bugün için sayıyorum. Her hesapta ayrı ayrı. Bunu hemen şöyle basalım.
Shelly sekiz oldu.
sekiz olsun. Oluyor galiba. Olmadı.
Yok olmadı.
üç yüz altın. Savaş kutusu açıyoruz. Hiçbir şey çıkmadı.
Hiç şey çıkmadı.
elli altın, altı yüz tane jeton katlayıcı. Savaş kutusu. Ee, yine ces, e, şey Shelly'e.
Ee, şey Shelly.
Sesi diyordum az daha. Yükseltilir artık herhalde.
Bu, bu sefer oldu ya. Ha.
Evet. Arayalım. Evet.
Şey alalım.
E, bugün altıncı karakter. altı karakter.
Arkadaşlar bu arada bizde şey var. Ha doğru, onun videosunu çekmiştik. Unutmuş.
Evet, hemen bunu da alalım. Aç Ramazan bunu.
Mega kutu var mı? Bu iki mega, ilk dükkandaki mega kutuyu açacağız, bunu değil.
Tamam. Bunu Shelly'e verelim. Şimdi iki tane karakter çıktı. İkisi de şeyden. Şimdi ücretsiz açalım bakalım.
Açma bir bekle.
Aynen, dokun dokuz dokun yazsın, ondan sonra açalım bakalım ne olacak. Totem yapalım hadi. Dokun yazdı.
Ya.
beş. Neyse boş ver. Yapacak bir şey yok.
Karakter çıkmayacak var ya. Öyle hissediyorum.
Hadi ya bir karakter var ya. beş yazdı yine. Yapacak bir şey yok.
Şimdi öbür hesabımıza gidelim.
Bekle bir dakika. Burada kaç tane çıktı? Biri bu, bu. Biri de tik. Aha da bu. E, toplam yedi tane oldu. Öbüründe de beş tane çıkarmıştık. Allah. Pardon, dostluk maçı yaptık galiba. Şöyle diyelim. Hemen değiştirelim.
Yanınızda geçsek ne olur yani? <laughs>
Değil mi? Sanki ne?
Sanki I D falan yazıyoruz ya.
Evet geldik.
Oo.
Yılan çeviri gelmiş. Çok severim.
Evet, ben...
Hani gelmişti lan o neydi o zaman? Hani oğlum ödül ha buradaymış. Ama bu büyük kanal diyor. Hani lan değişti herhalde, az önce yılan çevirdi.
Ha şurası dur dur hayır dur dur.
Tamam oğlum savaş topu.
Tamam. Dur bir dakika değişti mi lan?
Allah Allah anlamadım. Neyse boş ver.
Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bakın bu arada üstteki biz size bir şey demedik. Ben şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Sabırlı olun.
Bakın bizim eksimiz var ya bu hesapta. Bakın gelin.
yüz elli elmas.
Normalde yüz elli elmasmış. Tamam. Şimdi şu megayı da açacağız.
İlk ücretsiz açalım.
Ücretsizi de açacağız. Bekleyin arkadaşlar. iki dakika, üç dakika.